Kadınca TV'de yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde yanımızda aynı zamanda programı da beraber sürdürdüğümüz dermatolog Doktor Zahide Eriş var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi saç dökülmesi konuşacağız bugün.
Hı hı.
Saç dökülmesi tipleri nelerdir ve muayene ederken nasıl anlıyorsunuz? Ben bunu gerçekten merak ediyorum çünkü herkesin farklı hemen hemen saç dökülme problemleri var.
Evet. Hı hı. Aslında bu tabii önemli bir şey. Çünkü saç dökülmesinde ana kaynağı çözmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Yani hangi tipin olduğunu bizim anlamamız gerekiyor. Biz tabii neye bakıyoruz, neye dikkat ediyoruz? Saçlı deriden kaynaklanan bir problem mi var?
Hı.
Yoksa genel bir dökülme veyahut da hormonal bir dökülme mi?
Hı.
Bunların hepsinin ayrı ayrı tedavileri var aslında.
Hı hı.
Şimdi ben maalesef görüyorum hani her yerde işte klasik böyle mezoterapi seansları vesaire işte veriliyor insanlara ama tabii bu değil olay.
Hı hı.
Yani tedaviden fayda görmüyorlar çünkü. Yani aslında sebebi bilmiyorlar.
Çünkü aslında sebebi bilmiyorlar.
Yani sebep mesela altta yatan bir cilt hastalığı da olabilir.
Tabii.
Yani biz baktığımızda muayene ederken öncelikle buna dikkat ediyoruz.
Hı hı.
Eğer bir cilt hastalığı varsa mesela skar bırakan cilt hastalıkları var. Ciltte özellikle saçlı deride sivilcelenme ve skar yapan, iz bırakan bunların tedavisini yapıyoruz öncelikle.
Hı.
Veyahut da telojen effluvium dediğimiz genel bir dökülme varsa burada da altta yatan bazı sistemik hastalıklar vardır. Mesela tiroid hastalığı olabiliyor, işte şeker hastalığı olabiliyor, vitamin eksiklikleri olabiliyor, demir emilim bozukluğu olabiliyor.
Hı. Anladım. Onlara da eşlik edebiliyor.
Yani tabii onlar aslında tabii çok ciddi hastalıklar bile olabilir. Bazen öyle bir dökülmede biz hani kanser bile yakaladığımız olabiliyor. Yani bize o şekilde gelip altından, evet, semptom olarak bunu yakalayabiliyoruz.
Semptom olarak aslında.
Yani bunu tedavi etmeden veyahut da buna yönlendirmeden bir şey yapmak çok doğru değil.
Çok doğru değil. Peki şunu da sorayım. Klasik erkeklerde gördüğümüz dökülme hormonal dökülmeye mi giriyor?
Aslında onlar evet androgenetik alopesi.
Hı hı hı.
Yani o tabii ki testosteronun vücutta saçlı deride farklı bir şekilde işlemesi. Yani o hücrelerde, reseptörlerde kılların incelmesine yol açıyor.
Hı hı. Hı hı.
Genetik olarak böyle bir şey. Yani her erkekte testosteron bunu yapmıyor.
Olacak diye bir şey yok tabii ki.
Ama kadında da yapabiliyor. Mesela bazı kadınlarda da özellikle anneden geçiyor bu.
Tabii.
Bazı kadınlarda da yine erkek tipi saç dökülmesi görülebiliyor.
Aa, evet. Doğru.
Özellikle ön tepe bölgesinde.
Peki Nasıl tedaviler uyguluyorsunuz? Şimdi birkaç çeşidinden bahsettik. Neler yapılıyor?
Şimdi tedavi, evet, bu özellikle bunlardan bahsettim. Biz eğer genetik bir şey varsa da, yani hormonal bir dökülme ise de onların tedavisi de bambaşka oluyor. Yine aslında orada mezoterapi ve PRP yöntemleri işin içerisine giriyor.
Hı hı. Giriyor, hormonal olursa.
Hormonal olunca, çünkü
Saç derisinde olursa?
saç derisinde olursa saç derisinin tedavisi gerekiyor.
Hı hı.
Yani saçlı deriye bizim yaptığımız işte kortizon enjeksiyonları olabiliyor veya ağızdan verdiğimiz saç derisi tedavileri olabiliyor.
Hı hı.
Ama hormonal dökülmelerde, yani genetik dökülmelerde işin içerisine diğer kısım giriyor. Veyahut da telojen effluvium dediğimiz bir yoğun sistemik hastalıklara bağlı hastalığı çözdük, tedavi ediyoruz bir taraftan.
Sistemik hastalık. Hı hı.
Arkasından mezoterapi, PRP yöntemlerini yapabiliyoruz.
Hı hı. Ya bu mezoterapi falan şimdi çok ünlü olduğu için özellikle saç konusunda aslında sebebini anlamadan gidip yaptırmanın hiçbir faydası yok. Buradan da söylemiş olalım.
Hiçbir anlamı. Zaten çok fazla yaptırıp da bir şey alamayıp gelen, başvuran doktora çok fazla oluyor.
Tabii. Tabii.
Yine hormonal ve dökülmelerde, hani erkek tipi dökülmelerden bahsedersek aslında çok daha olaylar farklı yerlere de ilerledi. Çünkü işte zaten saç ekimi yapılıyor ilerlemiş durumlarda veyahut da işte bunu isteyen kişilerde saç ekimi yaptırmak isteyen.
Hı hı. Hı hı.
Arkasından kök hücreler, hücresel.
Desteklemek için de yapılıyor.
Evet, tabii yani saç ekimi yaptırıp arkasından hücresel tedaviler verilebiliyor veya saç ekimi hiç istemeyenlere de yine hücresel tedaviler yapılabiliyor.
Anladım. Anladım. Yine yapılabiliyor. Peki şimdi biraz cildimize dönelim. Yeni nesil bir tedavi yöntemi var. EKSOZOM diye. Benim de çok uzun zamandır duyduğum bir şey. Nedir EKSOZOM?
EKSOZOM aslında mezenkimal hücrelerden elde edilen kesecikler, yani protein ve büyüme hormonlarını sinyalini veren kesecikler.
Hı hı. Hı.
Yani
Nereden elde ediyoruz?
bu mezenkimal hücrelerden aslında insan mezenkimal hücrelerinden elde ediliyor.
Hı hı.
Yani göbek kordon bağından elde ediliyor.
Olabilir. Hı.
Bu şekilde hani elde edilmesi var.
Hı.
Fakat hani dediğim gibi yani bunlar alojenik, yani kişiden alınan hücreler değil.
Değil.
Fakat öyle bir işleniyor ki artık laboratuvar ortamlarında bütün o ekstra olan yabancı proteinlerinden ayrıştırıldıktan sonra aslında işimize yarayan, yani hücreleri uyaran kısmı elimizde kalıyor.
Anladım. Hı hı. Hı hı. Yani o zaman şunu söyleyebiliriz. EKSOZOM tedavisi böyle ben gittim işte benden bir işte kan aldılar ya da yağ aldılar değil.
Yok, değil.
Aslında hazır paketler halinde geliyor.
Hazır paketler halinde geliyor.
Laboratuvarların ürettiği.
Kesinlikle öyle.
Anladım. Nasıl bir etkisi var?
Ve aslında elimize geldiğinde de zaten sulandırıldığında veya soğuk sistemde geldiğinde anlık kullanılması gerekiyor.
Ne işe yarıyor?
Yani o saklanan bir şey değil.
Anladım.
Açıldığında hemen anlık kullanılması gerekiyor.
Anladım. Neye etki ediyor?
Neye etki ediyor? Hücreye iyileşme sinyali veriyor. Yani hücreye iyileş diyor aslında orada verdiği sinyaller.
Hı hı.
Çünkü hücrelerin arasındaki iletişimi de sağlayan sinyaller bunun içerisinde, bu keseciklerde var.
Neyi iyileştiriyor o zaman? Kırışıklık falan.
Kırışıklığı iyileştiriyor. Mesela saça yapıldığı zaman saçta büyüme,
Hmm.
saçın büyümesi, çoğalması, tekrar sağlıklı hale gelmesini hızlandırıyor.
Sağlıklanması.
Cilde yapıldığı zaman da kırışıklıklara iyi geliyor, lekelere iyi geliyor.
Hmm.
Eğer ciltte herhangi bir hastalık varsa buna bile iyi geldiği çalışmalarda var.
Tedavi ediyor yani.
Yani evet, tedavi edici özellik.
Peki akne skar izleri genelde insanlar için çok sıkıntılı. EKSOZOM burada da işe yarıyor mu?
Kesinlikle işe yarıyor.
Hı hı.
Zaten kolajeni uyarıp iyileşme sağladığı için kesinlikle destekliyor.
Desteklemiş oluyor aslında.
Evet.
Bir de kliniğinizde cool laser çok kullanıyorsunuz. Nedir bu cool laser?
Şimdi bu aslında bir fraksiyonel lazer sistemi.
Hı hı.
Son zamanlarda tabii fraksiyonel lazer sistemleri de çok geliştiği için iyileşme süresinin çok kısa ve etkinliğin aynı zamanda gerçekten o eskiden yaptığımız fraksiyonel lazerler gibi olduğu sistem Cool Peel sistemi. Yani öyle bir sistem geliştirildi ki düşünün, hem fraksiyonel lazerlerin etkisini alıyoruz hem de 2-3 gün içerisinde bir iyileşme sağlanıyor.
Hı hı. Hı.
Yani bu özellikle tabii Amerika'da vesaire senede 3 sefer insanların yaptırdığı tüm işte yüz, boyun, dekolte bölgesine yaptırdığı bir işlem aslında.
Ha. Bu ne hizmet ediyor? Gene gençleşme.
Bu aslında evet cildin daha iyileşmesi yönünde.
Hı hı.
Yani cildin zamanla aldığı güneş ışınlarıyla DNA'nın yaşlanma etkisini bile geriye alıyor.
Hı.
Yani böyle çalışmalar var. O yüzden mesela 50'li yaşlardan sonra da çok fazla yaptıran var.
Hı hı.
Senede 3 sefer yaptırıp
Kür gibi.
tabii yani hani kür gibi senede 3 defa yaptırıp ciltte iyileşme sağlıyor.
Ha.
Kırışıklıklara iyi geliyor, lekelere iyi geliyor. Aslında cildin bütününde bir iyileşme sağlıyor.
İyi olmasını sağlıyor.
Ben de nasıl kullanıyorum bunu kliniğimde? Özellikle diğer tedavilere de kombine ediyorum.
Hı hı.
Çünkü diğer tedavilerin etkinliğini artırmak için mesela ben daha önce de sizinle konuşmuştuk, iple yüz germe yapıyorum mesela. O etkiyi artırmak için mutlaka Cool Peel ekliyorum ki etkimiz uzun sürsün.
Hı hı. Şimdi ben ondan bahsedecektim. Şimdi burada bir sürü aslında uygulamadan bahsediyoruz ama iyi bir doktor aslında bunları birbirine kombinleyerek cildin daha da iyi olmasını sağlayabiliyor, değil mi?
Evet. Evet, evet kesinlikle, yani özellikle bunlar zaten kombine edildiği zaman da etkimiz daha uzun sürüyor.
Bildiği zaman. Çok daha etkili.
Yani etkinliği uzun sürüyor ve ciltte daha bir iyileşme oluyor.
Hı. İyileşme hali oluyor.
Benim mesela bu öncesi sonrası resimler biliyorsunuz klinikte biz çok öncesi sonrası takip ediyoruz.
Hı hı. Tabii.
Bazen 5 yıl öncesinde gördüğüm hastalarımda 5 yıl sonra daha o 5 yıl önceki halinden çok daha iyi bir, daha genç bir halde görüyorum.
Gençleşmiş hali oluyor.
Bu cilt kalitesinin artırılmasıyla da ilgili tabii.
Bir de somon DNA'dan bahsediliyor. Nedir somon DNA?
Somon DNA hyaluronik asitlerle birlikte kullanılan aslında insan DNA'sına en yakın somon spermlerinden elde edilen DNA hücreleri.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar da ciltte yine canlılık, nem artışını sağlıyor.
Nem çok önemli, evet.
Özellikle göz altlarında kullanılıyor. Mesela göz altımız yaşla birlikte inceliyor, kırışıklık, kuruluk oluyor.
Tabii ki. Çok yıpranıyor.
Bunların iyileşmesinde piyasada gençlik aşısı vesaire diye de aslında geçiyor bunlar.
Geçebiliyor aslında. Şimdi bir de şunu soracaktım. Lifting aşısı nedir?
Lifting son zamanlarda yüksek molekül ağırlıklı hyaluronik asitlerin kullanıldığı lifting yöntemleri.
Hı hı.
Şimdi biz tabii dolguyu ben her zaman yapıyorum ama dolgu uygulamasının istemeyen bir kesim oluştu artık.
Hı hı. Tabii ki çünkü yüzü değiştirebiliyor, hacim verebiliyor.
Evet. Evet, dolgu uygulaması istemeyen kişilerde biz lifting yöntemlerini, yani yüksek molekül ağırlıklı hyaluronik asiti belli bölgelere uyguluyoruz. Yani o lifting bölgelerin tabii belli noktalara uyguluyoruz.
Hı hı. Belli noktalara. Hı hı.
Bu noktalarda aslında kasın kemiğe tutunduğu bölgeler. O bölgenin altına verdiğimizde bir lifting oluyor yüzde.
Hı hı.
Ve liftingin dışında aynı zamanda o bölgede bir hücrelere iyileşme sinyali veriliyor.
Sinyali veriliyor, anladım.
Ve oradan cilt iyileşiyor aynı zamanda ve lifting sağlanıyor.
Lifting sağlıyor.
Aslında hani bunlar daha da ilerleyecek bence ama şu an en gözde, en popüler, insanların en çok tercih ettiği.
Olanlar bunlar. Ameliyatları erteliyoruz böylece.
<laughs>
Peki kliniğinizde bölgesel incelme için neler uyguluyorsunuz? Kas kütlesinde spor dışında şeylerle arttırmak mümkün mü?
Kliniğimde ben özellikle tabii bölgesel incelme için birçok şeyi bir arada bulunduruyorum. Yani şimdi bu diyetisyenden tutun da o bölgede yapılacak enjeksiyonlu lipoliz işlemlerine soğuk lipoliz cihazı var.
Tabii. Tedaviler.
Bunun dışında çünkü o bölgede biz eğer sporla bunu azaltamıyorsak incelmeyi soğuk lipolizle sağlayabiliyoruz.
Destek istiyor, evet.
Bunun dışında bir de tabii son zamanlarda EMS yöntemiyle, yani kasa verilen uyarıyla kasın çalıştırılması ve orada yağ yakılmasını sağlayan cihazlar da var.
Hı hı. Hı hı.
Bu son zamanlarda çok severek de uyguladığım bir yöntem benim kliniğimde.
Hı hı.
Metabolizmayı da artırıyor aynı zamanda.
Artırıyor. Bu iki şeyi mesela böyle inatçı yağ bölgeleri için ikisini beraber uygulandığında aslında tabii ki spor ve beslenmeyle desteklenecek ama çok iyi bir sonuç alınabiliyor değil mi?
Evet. Hı hı. Evet, yani özellikle karın bölgesi insanların en çok zorlandığı bölgedir.
Kesinlikle.
Bunun dışında aslında mesela bu EMS yöntemini biz popo bölgesinde de uygulayabiliyoruz.
Hı hı. Kullanabiliyorsunuz.
Sadece yağ yakmak değil, kadınların genel problemi oluyor. Yani belli bir yaştan sonra popo bölgesinin düşmesi, squat çok fazla yaparak bunu yükseltemeyebiliyorlar.
Hı hı. Düşmesi poponun. Hı hı.
O bölgeye yönelik kasa uyarı verildiği zaman aslında pasif bir egzersiz gibi oluyor.
Aynen öyle. Çok çok gelişmiş pasif jimnastik yöntemleri de diyebiliriz artık.
Evet, evet, kesinlikle.
Gitgide de ilerliyor. Çok teşekkür ediyoruz. Keyifli bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim.
Kadınca TV'de bir bölümün sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.